Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Trendyol Yorum Terörü'nün 4. bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri izlemediyseniz veyahut izlemek istiyorsanız kanala gidip izleyebilirsiniz. Şimdi laf uzatmadan gelin başlayalım. Bir tanesi böyle bir makine almış. Bu makinenin ismini unuttum. Böyle bir cihaz. Ürününüz kaliteli. Benim yakışıklılığıma dayanamayıp kırılmamazlık yapmadı. Allah! Gözlüğüm nerede benim? Gözlüğüm kayboldu bu arada. Şu yakışıklılığa bak! Pardon, biraz fazla bağırdım. Merhaba, Azerbaycan'dan selamlar. Ben 30 Temmuz'da 2 paket çorap vermiştim. Ters süf birine koyulmayı. Anlayamadık efendim. Ya kusura bakmayın ama sonunu ben de anlayamadım. Satıcı Teoman'mış bu arada.
Merhaba, hoş bulduk.
Necəsiz?
Nasıl?
<laughs> Ya bu da hiç mi eskimez ya? Nasıl? Hayatımda gördüğüm en iyi paketleme gerçekten muazzam. 15 dakika paketi açmaya çalıştım. Helal olsun sizlere. Yumuşatıcıyı böyle saran sarmalayan koruyan bir firmaya ülkenin sınırlarını koruma görevi verilmeli. Bir tane mülteci sokamazlar gerçekten. Helal olsun, tebrik ederim. Tamam abla, alacağız, linkini ver. Psikolojim bozulmuştu. Sevgilim terk etmişti. Attım kendimi buralara. Baktım pembe güzel pembe. Tarz tulum. Hop! Fiyatına bakmadan aldım. Neden depresyondayım? Fiyat miyat umurumda değil. Bugün geldi aynadan baktım. Kaybettiğin kıza dön bir bak dedim içinden. 50 kilo, 1.60 boy, small beden tam oldu. Hiç göstermiyor. Boydan 1-2 parmak kısa ama kötü durmuyor. Ulan 1.60'ı 50 olan birine nasıl small oturur? Alalı bayağı oluyor. İçimi titreten canım aşkım sevgilim için seçmiştim. Kendisi son 500 yılın en yakışıklı erkeği olduğundan Factor low. Zaten başka ihtimal yoktu. Sadece ütülerken sorun yaşadık. Geçen sabah duruşmaya gidecekti. Biraz da kavgalı gibiydi. Ver ütüleyeyim dedim. Uğraştım. Ya bir şey diyeceğim. Niye bu kadar övüyorsunuz ürünü? Ürünü beğendiysen neden bir puan verdin? Gayet memnunuz sevgilimle. Bir sette eşim için alacağım. Ürün bana ulaştı, sıkıntı yok. Fakat ürün içerisinde hediye geleceğini bilmiyordum. Detaylarından da bahsedilmemiş. Bana da hediye olarak kraker geldi. <laughs> 10 numara hediye. Daha sonra midem bozulmaya başladı. Meğer benim yediğim kraker değil, köpek mamasıymış. Ben kraker sandığım için yarısını yedim. Biraz önce hastaneden geldim. Yaptığım en saçma en kötü internet alışverişi. Peki ilk mamayı yedikten sonra seni yemeği devam ettiren şey ne oldu? Elbise çok güzel, kumaşı tok. Yorumlarda çok fazla sim döküyor denilmiş ama bu kadarını beklemiyordum. Elbiseyi elime alır almaz sim dolu bir kaba elimi basmışım gibi elimde bir katman sim bıraktı. Yürüdüğüm her yere sim döküyorum. Evde diğer aile üyelerime de sıçradı. Küçük bir simovit yarattım. Herkes sim temaslısı oldu. Teşekkürler BB. Elbise almış, elbise sim döküm. Simokovit. Görümcemin kızını aldım, yalandan ay bayıldım falanlar filanlar yaptı. Bir kere bir giydirmedi kızına. Boynu kopsun bir daha, hediye hediye almam. Boynu kopsun ne ya? Bir dakika, ben bir kopacağım. Ürün çok güzel ama benim çocuğumda sorun var sanırım. Hiçbir şeyle oynamaya çok üzülüyorum. Ulan kedi kadar balık almışsın, nasıl oynasın? Bayağı dertli bakıyor ya, aç bir 70'lik. Çok güzel bir ürün ama ağlayınca gözü fena yakıyor. Sokağın ortasına hem ağladım hem kör oldum. Bir puan oradan kırıyorum. Ne almış? Solüsyon almış. 100 solüsyonu galiba. Ağlayınca gözü yapmasaydı bir puan kırmayacaktı. Kız arkadaşım için almıştım. Giydirmek nasip olmadı. Ürün kaliteli de insanlar çok kalitesiz. X-Large giyiyorum ama sevgilim kalıbı bol olduğu için kadın reyonundan olmasına rağmen sana olur al aşkım diye ısrar etmişti, aldım olmadı. Zaten ertesi gün benden ayrıldı. Bedeni olsa da giymezdim. Ürün güzel, paketlemesi de sağlamdı. Paketleme sağlam fakat manita sağlam değilmiş.
Ya gözlüğüm kayıp ya. Yani burada gözlük takacaktım. Cadde boyunca ağlayarak yürüdüm, akmadı. <laughs> Özellikle yengeç burçlarının severek kullanacağı bir ürün. O kadar ağlamaya akmadıysa denize bile girilir bence. Erkeklere güvenmeyin ve cildinize iyi bakın kızlar. Evet kızlar şu anda çatır çutur bu ürünün markasını merak ediyor. Çok güzel. 68 yaşındaki kızımı aldım. Ne? Çok güzel, 68 yaşındaki kızımı aldım. Small beden tam oldu. Evet, Looney Tunes'li tişört almış 68 yaşındaki kızına. Kendisi de 150 falan. Hapı yuttuk. Daha yeni başladım kullanmaya. Daha sonucu belli değil ama espri yeteneğim tamam yaptı. Vitamin almış. B12 vitamin. Vallahi bir giyinmişim, patara da bir yürümüşüm. Catwalk adımlarımla herkes şok. Benimki kopmadı. Hala giyiyorum. Ama beni zarif ayağım sizin... Ya Türkçeni abla bu nasıl bir cümle? Zarif ayağım sizinki patates çuvalı gibi ise kopar tabi. Ürüne bok atmayalım. Azıcık öz eleştiri. Ulan 45 numara zarif ayak mı olur ama? Benimki 43,5. Bu terlikten almış. Ama hiç güzel değil. Dün kuzenimin düğününde giydim. Allah'ım resmen kısmetim açıldı. Bir yakışıklılar döndü etrafımda, size anlatamam. Taş gibiler maşallah. Her neyse. 1.76 boy, 59 kilo, bir beden aldım. Belini sıkışınca çok güzel durdu. Sen güzel olmasan da dönerler. Burası Türkiye, millet yoklukta. Merhaba, saçım yok. Bunu kullansam saçım çıkar mı? Ve çıkarsa Rapunzel de bizi görecek mi? İki tane alıp deneyebilirsiniz. Farkı en yalın zamanda göreceğinizden eminim. Ayrıca uslu bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz. Benim konuyla alaka seviyesi ya. Fotoğraflara bakın anlarsınız tam kalıp. Of aslanlar ya. Bu kardeşimin duruşu beni benden aldı. Erkek arkadaşım almış. Ne bu senin sütyenin mi demişti, kullandıkça çok beğenmişti. Ayrıldık, taktıkça rüyasında beni görür. Karabasanlar gelir, gözü kör olur umarım. Bu nasıl beddua lan? Ulan uyku için göz bandıymış. Kızlar yüzüm iki dönüm. Gözlük baya büyük ama hoşuma gitti. Yüzünüz büyükse alın. Eğer aldığınızda yüzün çok büyük anca bu gözlük yüzüne gider de diyenleri de senin gibi yüzsüz olmaktansa büyük yüzlü olmayı tercih ederim deyin. Hadi bye. Oha gözlük çok küçük lan. Şimdi bu emojiyi biri bırakıyorsa... Severek ve beğenerek giyiyorum. Bunun diğer rengini de alaçam. Her yerde giyilebilir. Alaçam ne ya? Samsun ilçesinden mi bahsediyorsun anlamadım. Bu çoraplar olmadan nasıl 19 yıl geçirdim bilmiyorum. Yine emoji. Yengeç burcu olduğum için böyle küçük şeylerden... Lan ne kadar çok yengeç burcu var arkadaş ya. Benim gibi terazi yok mu ya? Böyle küçük şeylerden bile aşırı derecede mutlu olabiliyorum. Bu da benim enayiliğim. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra tavuk burcuyum. Neyse bu ışıltılı hayatı ben seçtim. İnsan kendisine de hediye alabilir sonuçta. Evet, çok iyi çorap bu arada. Gerçekten çok iyi çorap da. Ya dışarıda değil de evde giyilebilecek bir çorap bence. Ay. Ay deyince aklıma biri geldi. Ay, okulda kep atmanı giydim, çok güzeldi. Babam 3. Dünya Savaşı da çıkardı. Ama sorun yok, ben çok güzeldi. Just say güzelim derdi. Çok olurmuş and keep going. Evet benim maksimum İngilizce. Evet bu elbiseden almış. Bu elbiseye de 3. Dünya Savaşı çıkarılmaz be arkadaş. Kumaş daha kaliteli olabilirdi. İnce bir kumaş ama kötü değil. Hoş duruyor. Sırtı özellikle bel kısmı bana biraz bol geldi. Benim ince kalçama göre kum saati gibi bir fiziğim var biraz. 1.70 boyunda. 1.70 boyundayım ve 54 kiloyum. Fiyat olarak bence 250-300 civarı olmalıydı. Evet fiziğe bakıyoruz. Gayet ideal. Kum saati gibi fiziğim biraz. Alo TDK. Ürün gelmedi.
Bak 4 bölümdür aynı mizah yapılıyor. Yeter. Dokusu, kalitesi çok güzel. Çeyiz için almıştık kızıma. Kargo gelince kontrol için paketi açalım dedik. Kedimiz ilk deneyen oldu yumuşaklığına. Bye. Lan kediyi görmedim lan bir an. Yumuşaklığının iyi olduğuna kedi mi karar verdi, ben onu anlamadım. Ürün aşırı derecede ağır bir koku. Satıcı ve yorumlarına güvenerek almıştım. Erkek arkadaşımla bu parfüm yüzünden kavga ettik. Çok ağır, git üstünü başını değiştir de gel dedi. Ayrıldık. Umarım mutlu olursunuz. Kesinlikle almayın. Hacı yağı sürün daha güzel kokar. Evet, benim manitin ayrılma bahanesi. <laughs> Of çok ağır parfüm ya, ayrılıyoruz. Eşim için aldım. Eskiden ayakları belediyenin çöplüğü gibi kokardı. Şimdi botanik çiçek bahçesi gibi. Ne almış? Ayaktaki ve ayakkabıdaki kokuyu ilk kullanımda yok eder. Hayatımda bu kadar komik bir ayna görmedim. Instagram filtresindeki o komik suratların hepsi bu aynada bulabilirsiniz. Şakasız. Memelere Özgürlük Derneği tarafından yapılmış sanırım. Libido killer bir foto atmış kızlara. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Trendyol yorum terörlerine baktık. Yandaki videolarımı tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Botanik bahçesi.